Biz zaten bir nasır koğalma ama daha sonra bir varıda bir yokuydu. Bir neneyim baba varıydı. Baba dedi ki bir gün neneye, in, pisir. nene ya ben koğalırsın. Nene sevince bir sildi koğalıp odaya goidu. Daha Sonra soymak su için pencerenin ağzına koydu. Koval özüne gelene sonra kapıdan evden şöyle evden kapıya kapıdan da şöyle git. Sonra doğursan araç geldi. Koval ay koval sen de gezeceksin ben saygımı istedim. Kim sonra ay yaras geldi. Ay dedi kral olsun. Bütün kömürlerimiz kimene ay kardeş ben seni kesin bakma okuyarım. Ünlüm olmasam, sidiyle yorulmasam. Ne neden ne kaçmışsam, babadan da kaçmışsam. Doğucandan da kaçmışsam, senden ne var kaçma. Deyip durmadım lan ay gittiğine.

Kaval olmuşsam, sülüyle yorulmuşsam, neneden de kaçmışsam, babadan da kaçmışsam, doğuşamdan da kaçmışsam, ayıdan da kaçmışsam, canavardan da kaçmışsam, senden de var kaçmışsam. Sonra çölkü dedi, kova gel sen benim burnumun üstünde oturup, Qoğal türküyə murna sulandı. Tərsdən oxudum məhsın. Köçkü yenə dedi. Qoğal ipi səsirə. Gəlsə mənim dilim üstünə otur. Köçkü qalı ham mərad idi. Beləliklə nağmımız da sona gəldi. Göydən nadir saxlı Qoğal aldı biri biri na biri, biri bizi mirisidir biz kimi bizim ağıldansan hər ali gəzə xeyirə qalsın mənim kimi gəsək nağlar oxuyun gecələri və özünüzdə gəsək gəsəy yatın hələli